Maşa, Niloya, Bombo, Vak Vak, Leyla, Ömer, neredesiniz ya? Of, canım çok sıkılıyor benim. Ben oyun oynamak istiyorum. Hiç arkadaşım kalmadı. Of ya of. Neredesiniz? Bu oyuncakların içine mi saklandınız yoksa? Neredesiniz? Of Maşa, sen beni bırakıp gitmezdin hiçbir yere. Nereye gittin? Nereye? Nereye? Of ya of of. Aa, burada bir tane kamyon var. Acaba kamyonun içinde mi? Aa, bu da ne? Bu bir timsah. Aa, çok korktum. Maşa. Neredesin Maşa? Burada bir çöp kamyonu var. Çöp kamyonunun içinde hiçbiri olamaz. Allah Allah. Nerede bu Maşa ya? Of ya of. Her yere baktım. Şu kapının arkasına bir bakayım. Aa, burada yok. Neredeler acaba? Neredeler ya? Maşa, Leyla, Ömer, Niloya, neredesiniz? Aa, burada da yoklar. Acaba burada olabilirler mi? Hop. Oo, burada da yoklar. Hay Allah, nerede bulacağım? Bir de bu kapının arkasına bakayım. Aa, burada da yoklar. İnanmıyorum. Neredeler acaba? Ah, bu Niloya'nın davulu değil mi? Aa, Niloya nerede acaba? Allah Allah. Davulunu da bırakmış burada. Aa, şakacı Şirin. Sen Niloya'yı, Maşa'yı, Bombo'yu, Leyla'yı, Ömer'i gördün mü? Hayır, görmedim. Of ya, maymuşlar, siz Niloya'yı, Maşa'yı, Bombo'yu, Vak Vak'ı gördünüz mü? Hayır, görmedik. Uyuyoruz biz burada. Of ya, of. Nereden bulacağım ben şimdi onları? Canım çok sıkılıyor. Benimle birinin oyun oynaması lazım. Niloya. Ah, sesler geliyor. Sesler geliyor. Aa, Niloya, Vak Vak, Bombo, Maşa. Siz burada neler yapıyorsunuz? Neden böyle tek tek merdivenlere dizildiniz? Biz otobüsçülük oynuyoruz. Ah, yoksa Cry Baby şoför mü oldu? Evet evet, düt düt. Aa, ben de binebilir miyim otobüsünüze lütfen lütfen. Ya koca ya, biz oyun oynuyorduk ne güzel, sen bizim oyunumuzu bozuyorsun. Ama lütfen Niloya, benim canım çok sıkıldı. Şurada Maşa'nın yanında dururum ben, kimseye bir zararım olmaz. Of, tamam tamam, hadi sen de bin arka koltuğa da gidelim. Tamam, ben de buraya geçtim.
Düt düt, düt düt. Gidiyoruz. Düt düt. Ben müsait bir yerde inebilir miyim? Tabii ki. Arabamın kapısını açıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Düt düt. Yolculuk devam ediyor. Düt düt. Düt düt. Şey, ben de müsait bir yerde ineyim o zaman. Ay, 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 ay. Düt düt. Yolculuk devam ediyor. Düt düt. Bak bak, bak bak. Ben de burada inebilir miyim? Hop, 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 hop. Görüşürüz vak vak. Düt düt, düt düt. Oo Maşa, evimizin oraya geldik. Hadi gel gidelim. Yürü yürü. Hadi gidelim. Hop, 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 hop. Aa, iki tane yolcum kaldı. Onları da evine bırakırsam ben de rahat rahat eve gidip uyuyabilirim. Düt düt, düt düt. Ben de müsait bir yerde ineyim. Hop, hop, hop. Düt düt. Of, Bombo uyuyakalmış koltuğun arkasında ya. Gideyim de şunu bir uyandırayım. Bombo, Bombo, Bombo. Kalk, kalk, kalk. Geldin evine, geldin. Sen de evine git de ben de evime gideyim hadi. Of, uyuyacağım ben biraz burada. Bombo, burası otobüs. Uyuma yeri değil. Kalk bakayım çabuk. Of, rahat bırak beni. Of, Bombo gitmiyor. Hadi Bombo hadi. Ay, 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 ay. Hadi müsait bir yerde in sen de, tamam mı? Tamam. Bütün yolcularım indi. Otobüsüm boşaldı. Görüşürüz arkadaşlar.